Delireceğim artık ya. Delireceğim ya. Delireceğim.
Of niye yapma şunu zaten, sen de neye deliriyorsun şimdi kardeşim, ne oldu sana?
Sabahtan beri şu dolabı bakıp bakıp duruyorum. Psikolojim çok bozuldu.
La dolaba bakacağına kıyafetlerimizi katlayıp koysana.
Ben niye kıyafet katlıyorum? O benim görevim mi? O annenin görevi.
<laughs> Bizim kıyafetimiz yok ki zaten.
Doğru, evet, biz zaten sadece bezle gezeriz. Şu dolaptan nefret ediyorum. Bu dolap nereden geldi ya? Büyülü dolap bu. Kim aldı ki bu dolabı?
Kardeşim ne oldu sana? Niye bu kadar sinirlisin sen şimdi?
Sinirliyim tabii. O Shin Sonic denen aptal şeyi yenemediğimiz için çok sinirliyim.
Ya kardeşim Shin Sonic mi kaldı? Evimizde ne güzel 3 gündür mutlu mesut yaşıyorduk.
Ya bana ne ya, ben mutlu falan değilim. Ben o canavarın peşindeyim. Hala peşindeyim.
Vallahi Shin Sonic'in peşinden gitmek şu anda sadece senin düşündüğün bir şey. Bence Mia bile unutmuştur onu.
Mia sen hiç düşünmüyor musun? Yani kimsenin umurunda değil mi? Ben hariç kimsenin umurunda değil mi Shin Sonic? Ya bak o da düşünüyor bence. Biraz düşünüyor. Anlamıyorum ama bence düşündüğünü söyledi.
Ya kardeşim düşünse bile dolapla ne alakası var? En son gittiğimizde o gizemli odadan gitmiştik.
Ya, ama bu da ışınlıyor. Bu da Sonic'e götürüyor. Öbür taraf da Sonic'e götürüyor.
Kardeşim kocaman babamız buraya nasıl sığsın?
Doğru. Neyse baba demişken harbiden nerede o adam ya? Babişko, annişko.
Lan bugün annem gelecekti.
Ah, doğru annem gelecekti. Anne geldi mi ki?
Anacığım, anacığım.
Geldi mi acaba? Geldi mi? Geldi mi? Geldi mi anne?
Anam gelmiş.
Ay anne!
Gelmiş vallahi gelmiş.
Sen ne zaman geldin ya? Biz uyuyorduk herhalde.
Yavrum sabah geldim, evet.
Bak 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 anne görür görmez. Bak direkt lambaya çıktı.
Anam hop biri hop biri hop biri hop biri.
Vallahi anne geldi ya sonunda. Anne var ya bak yeter artık ya. Güne mi gidiyorsun, havuza mı gidiyorsun? Gitmeyeceksin artık. Hep burada kalacaksın, tamam mı?
Yavrum öyle olmaz ki yani, ben geziyorum yani, siz de gezin.
Evet evet doğru, biz de gezelim. Hatta biz nereye gidelim biliyor musunuz? Şöyle mavi çirkin bir canavarı yenmeye gidebiliriz. Ne diyorsunuz?
Ya of sen var ya sen bu kafayı Shin Sonic'ten bozmuşsun kardeşim.
<laughs> Bozdum bozdum.
Shin Sonic kim be? Ne oluyor burada?
Bak annem de bilmiyor, görüyor musun? Mia ya yapmasana, yapma.
Ya. <laughs> Anacığım ben sana anlatacağım şimdi Shin Sonic'in ne olduğunu.
Ya bak kaka yapacak. Anlat anlat bakayım Emoş, hadi anlat da bilsin.
Lan niye anamı düşürdü?
Ya bu canavar ya, bu canavar çocuk ya. Asıl canavar bu yeşil canavar, Mia canavarı.
<laughs>
Anne Shin Sonic ne biliyor musun? Bak ben sana anlatayım. Kocaman bir canavar var. Aslında tatlı bir Sonic vardı. Sonra o canavara dönüşmüş. Kocaman olmuş ve bize salça oluyor.
Yavrum ne demek size salça oluyor? Babanızla niye konuşmadınız? Korurdu o sizi.
Evet domates salçası yap.
Ya ne domates salçası. Babam nerede gerçekten ya? Beni bir tek babam anlıyor. O da yanlış anlıyor bazen ama olsun. Babişko neredesin ya?
Bence babam ne...
Buradayım.
Nerede? Buradayım diyor. Kendi gelmiyor.
Çamaşırları yıkıyorum, çamaşırları.
O zaman dur dur şurada şurada. Gel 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 babişko. Bak Mia benden önce gitti ya. Baba baba.
Efendim kızım.
Ya niye herkes... Ay, ya ne yapıyorsun ya? Solda her yeri.
Allah seni kahretmesin be. Ne yapıyorsun Mia?
Ya kapat şurayı be ya. Kapat ya kapat ya. Bir dur be yerinde be. Bir şey konuşuyoruz ya. Bir şey konuşuyoruz. Bir ciddi ol 2 dakika.
Ben bunu götüreyim de be bir dakika.
Ne oluyor lan burada? 2 dakika uyuyakalmıştım.
Ne ara uyudun oğlum sen baba? Baba bir gel ya, bir gel, bir şey konuşacağız. Çok ciddiyim.
Evet, yine ne oldu?
Ya sen şimdi gerçekten Shin Sonic'i unuttun mu? Yani böyle bir şey hiç gibi mi yapıyorsunuz?
Shin Sonic neydi ki ya?
Bak ya bak. Bilerek yapıyor.
<laughs> İşte böyle kalırsın.
Bilerek yapıyor. Bilerek yapıyor. Alacağım şimdi bak kafana fırlatacağım bunu. Bak yeter artık ya.
Sus be, sus be.
Ah, o zaman bir dakika kardeşim.
Ya bırak ya bırak ya bırak ya babama.
Kardeşim benim bir fikrim var.
Neymiş fikrin?
Babama Shin Sonic'i hatırlatmanın yolunu biliyorum.
Neymiş? Ne yapalım? Mavi bir şeyler yiyip üstüne mi kusalım?
Lan yok ne mavi yiyeceğiz kardeşim, bunu yaparım ama bir şartım var.
Neymiş? Neymiş?
Bu videoya tam tamına 5000 like gelmesi lazım.
Aa, Mia kaka yapıyor her yere. <laughs> Arkadaşlar bu videoyu atabildiğiniz kadar like atın. Yoksa Shin Sonic'i asla yenemeyeceğiz çünkü bana inanmıyorlar. Shin Sonic'i unutmak istiyorlar ama ben onu yenmek istiyorum. O yüzden like'larınıza muhtacım. Ve ayrıca yorumlara da Lia'ya inanın yazın. Bana inansınlar ama evi de yakmasınlar. Bu ne ya?
Lan ne yapıyorsunuz?
Eyvah gitti. Evet söndüren de yok. Bir tek ben mi? Ay boka bastım. Bir tek ben mi çabalıyorum ya?
Ben de çabalıyorum kardeşim, hadi karşılık veriyorum.
Ya baba baba niye evi söndürmeye çalışıyorsun? Niye mal mal bakıyorsunuz bana?
Ya ben bıktım ya. Ben gerçekten bıktım.
Niye bıktın?
Ben gidiyorum ya.
Anne ne diyor bu adam? Daha yolda yürüyemiyor ya.
Yavrum adamı delirttiniz en sonunda. Vallahi ben de delireceğim. Her geldiğimde ayrı bir olay oluyor.
Olayı ben mi yapıyorum? Ben mi yapıyorum? Şu yeni doğurduğun gıcık küçük bebek yapıyor. Ben mi yapıyorum?
Kardeşim galiba bizim istediğimiz kadar like geldi.
O zaman fikrini söyle. Ya gel dışarıda konuşalım. Burası var ya meydan muharebesine döndü. Gel gidelim ya.
Oh, <laughs> vallahi kaka kokuyor bura.
Mia sen gelme. Mia sen gelme gelme. Sen orada kaka mı yapıyorsun? Kusuyor musun? İşiyor musun? Ne yapıyorsun orada yap. Sen ya gelmesene ya. Yok abicim bu çocuktan kurtuluş yok vallahi. Elmayı yerim keyfime bakarım Eymoş'um anlat.
Bu adama ne olmuş?
Baba ne yapıyorsun, delirdin mi?
Bir şey yapmıyorum ya.
Niye duvarları boyuyorsun ya? Biz yapsak ne yapardın bize?
Hiçbir şey yapmazdım. Hadi siz de boyayın.
Eyvah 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 adam delirdi.
<laughs> Bu adam delirmiş.
Anlat anlat ne fikrin var çabuk söyle, dökül hadi dökül.
Kardeşim <laughs> Mia sanırım babamı tekmeledi az önce ama neyse ben devam edeyim, gel benimle.
Evet geliyorum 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 hadi bakalım. Allah'ıma yarabbim lütfen bana yardım etsin.
Şimdi.
Bak bak saçma sapan bir şey söyleme. Yardımın dokunacaksa söyle ama saçma sapan şey söylemeyeceksin.
Ya yok kardeşim, şimdi ben sana anlatıyorum. Ben sen uyurken birazcık sürpriz yaptım.
Anlat. Ne sürprizi?
Işınlanma makinemizi geliştirdim ve adı da artık Bebek 3000.
Bebek 3000 mi?
Evet, Bebek 3000 beğenemedin mi?
Bebek 3000, bebek 3500, bebek 4500 hepsi olur mu ileride? Gelişir mi?
Ya kardeşim ne gelişmesi, kafamdan bir isim salladım işte.
Tamam bebek 3500, bebek 2500, 1500 müydü neydi ona binelim gidelim. Nereye gideceğiz ya?
Kardeşim şimdi ben birazcık yazılımını falan değiştirdim, artık 4 kişiye kadar kişileri taşıyabiliyor.
4 kişi derken mesela babam... Ne oluyor oğlum dışarıda ne oluyor? Ben hiç anlamıyorum. Dışarıda garip şeyler oluyor ya.
Kardeşim biz onları kendi haline bırakalım bence. Şu an benim anlattığım buluş dünyanın en iyi buluşu.
Tamam biz ikimiz gidelim onlar gelmesin. Bunlar zaten ortalığı karıştırıyor gelince. Biz ikimiz gidelim. Bunlar bizim başımıza bela olur.
Ama kardeşim yeni makinemizi test edecektik.
Of tamam o zaman soralım kim gelmek istiyor. Mia kesin gelmek ister zaten ama ona soralım mı bilmiyorum. Bence ne yapalım biliyor musun? Annemle babam gelsin, Mia evde kalsın.
Ya kardeşim ama Mia da çok sıkılır evde.
Hey Ali bana bir bakın. Biz şimdi ışınlanacağız da. Yani gerçekten ışınlanacağız da. Kim geliyor bizimle? İki kişilik yerimiz var boş.
Ben geleceğim.
Ha yani ışınlanmaya okeysin yani. Senin için bir problem yok.
Ya bir sus be. Geleceğim tabii.
Bak anne sen geliyor musun? Sen gel.
<laughs>
Mia gelmesin. Mia evde kalsın.
Yavrum ben gelmem, ne ışınlanması ya, beni unutun, ben evde yemek yapacağım, sarma yapacağım akşama.
Ne diyor ya? Sarma diyor. Ben ışınlanmaktan bahsediyorum. Kadın sarma diyor. Neyse yapacak bir şey yok. Mia geliyor musun? Senin gelmen lazım çünkü bir kişilik yerimiz var, test edeceğiz. Tamam tamam hadi gel. Gel benimle. Baba sen de gel.
Hadi hadi.
Annem yaprak sarma yapacakmış akşama. Bana bakın sağlam gelelim. Çünkü o sarmayı yemek istiyorum.
Ben de istiyorum kardeşim.
En önden ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? Ne kullanılacağını, nasıl kullanıldığını sen biliyor musun da önden önden gidiyorsun? Oradan değil ki buradan gideceğiz.
<laughs>
Tamam tek başıma gidiyorum.
Allah'ım yarabbim.
Gelmeyin.
Dur bir ya.
Geleceğiz hadi. Hadi Mia gel gel. Bin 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 bin. Mia ya abi.
Kardeşim dur dur.
Ne oldu ya?
Komutları değişti bunun, bilmiyor musun?
Neymiş komutu?
Artık sen muz yiyeceksin, biz üç kere muz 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 diyeceğiz, sonra ışınlanacağız.
Ya niye muz? Ne güzel sos istiyorduk. Niye muza döndün ki?
Lan çünkü bu odada muz çıkıyordu, benim de canım muz çekmişti.
Tamam muz deriz. Nerede bu çocuk ya? Hadi gel be. Zebani, zebani bebek, zebani bebek gel artık.
Zebani bebek ne la?
Aldım getiriyorum yayı. Koşun.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Hadi hadi girelim.
Biri kör biri topal. Şimdi ne diyeceksiniz biliyor musunuz? Bakın muz, muz ve muz. Üç kere aynı anda. Bak sayıyorum tamam mı?
Lan muzu yiyeceğim muzu.
Tamam muzu ben yiyeceğim tamam. Hazır mısınız?
3, 2, 1.
Hazırız.
Muz, muz, muz.
Muz, muz, muz.
Muz.
Aa!
Anam nereye geldi?
Nereye geldik ya? Nereye?
<laughs> Oğlum sana ne olmuş?
Eyvah bizi nereye getirdin?
Kafan kare olmuş.
Ne? Kafam kare mi olmuş? Lan bakayım. Lan bana ne oldu? Aa! Ay, bir dakika.
Çocuklarım kafanıza ne oldu?
Ay şu babamın tipine bak ya. Hiç böyle çekilmiyor. Çık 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 çık.
Çık buradan.
Lan bir dakika. Minecraft. Minecraft. Burası Minecraft. Ne ara Minecraft'ta? Nasıl Minecraft'a getirdin bize Eymoş?
Kardeşim benim yaptığım yeni icat çalışmış.
Ya, çalışmış çalışmış. Şimdi piksel piksel yaşayacağız. Ne yapacağız ya biz burada?
Ya ne yapabiliriz ki? Geldik işte, belki cihaz bizi Sonic'in olduğu yere getirmiş olabilir.
Yok ya öyle bir şey olabilir mi gerçekten?
Hala Shin Sonic diyor ya.
Ne bileyim.
Ne anlatıyorsun Eymoş ya?
Ya tabii Shin Sonic ya.
Baba bir sus sen ya hadi.
Evet ya. Tabii Shin Sonic için geldik. Ne için geldik ya? Değil mi ya? Lan vurmayın birbirinize. Evet evet vallahi çok iyi olmuş. Bu bezin falan çok yakışmış. Ben de çok mutluyum da. Biz evet bak bir dakika odam. Odaya bak.
Odamıza bak.
<laughs> Şu odanın durumuna bak. İğrenç iğrenç.
<laughs>
Babamın odasına bakayım bir dakika. Baba tuvaletin yok olmuş.
Lan tuvaletime ne yaptınız ya? Eymoş.
Televizyonun da gitmiş.
Ne oldu lan?
Televizyonun da gitmiş. Televizyonun gitmiş.
Oo yatağımda var ya cillop gibi olmuş.
Ay hala yatak diyor ya.
Anam balkona bakın.
Hala yatak. Balkonu mu? Balkonda ne oldu ya?
Lan dışarı bak.
Aa bak bak manzara 10 numaraymış ha. Ne yapsak ya, burada mı kalsak?
Oğlum komşularımız yok lan.
<laughs>
Komşularımız gitmiş, arabalar gitmiş, yol gitmiş.
Oğlum nereye gitti? Eyvah Hilmi gitti. Hepsi gitti. Osman gitti. Her şey bütün arkadaşlarımız, bütün arkadaşlarımız gitti.
<laughs>
<laughs> Ne yapacağız burada? Niye buraya?
Ama bir dakika.
Hı.
Şurada bir köy var.
Köy mü var? Orada bir köy var uzakta.
Bak bak.
Baba o köy senin köyün mü?
Orası bizim köyümüz tabii. Hadi gelin gidelim.
Niye köye gidiyoruz ya? Bir dakika ben eve bakacağım. Evde başka ne olmuş olabilir? Neyse camlar güzel benziyor. Bu odada televizyon. Ha, bu ne lan, bu bilgisayar mı? Böyle bilgisayar mı olur?
Bu ne lan, bebeklen yapmış.
Ya Emoş.
Ulan bilgisayarıma ne yapmışlar ya? Of be.
Emoş. Bizi bir dahakine daha teknolojik bir yere ışınlar mısın lütfen?
Kardeşim ne yapayım ya, rastgele ışınlıyor cihaz.
Ay şuraya bak, şu masaya bak. Böyle masa mı olur ya? Ya cihaz da bozuk. Mutfağa bak, mutfağın haline bak. Bu ne? Bu ne? Çamaşır makinesi mi bu?
Balkonumuz nerede?
Olabilir.
Her şey bitmiş. Arkadaki havuz da gitti değil mi? Neyse tamam. Tamam iyi yerinden düşünelim ve dışarıya bakalım. Evet köye gidelim mesela. Köy iyi bir fikir. Köye gidelim. Belki insan vardır orada. Ne diyorsunuz? İnsan varsa medeniyet vardır. Medeniyet varsa internet vardır. Nasıl Brawl Stars <laughs>
Ya bırak Brawl Stars'ı, ben mutfakta elma arakladım.
Elma bende de vardı. Dur yiyeyim şöyle. Oh. Tamam bir dakika bir dakika bir dakika. Gitmeyin gitmeyin gitmeyin. Vazgeçtim vazgeçtim. Ya orada kötü canavarlar varsa?
Yo yo vazgeçmek yok, yürüyün.
Doğru diyorum bizim.
Önümden yürüyün.
Ya.
Durun durun, kasılmamız lazım, kasılmamız.
Yürüyün önümden, köye gidiyoruz.
Aa doğru. Neye kasılmamız lazım ya? Gel şuraya ya. Elmamız var. Yeter ya. Gel buraya gidelim.
Aa, balta yapardık işte, bir şey çıkarsa.
Ya Minecraft'ın bütün şeylerini şu an yapmayacağım herhalde. Bana ne Minecraft'tan? Ben buraya Shin Sonic'i aramaya geldim. Eğer cihaz bizi buraya ışınladıysa vardır bir bildiği. Belki köylüler Shin Sonic'i falan görmüştür.
Vallahi doğru diyorsun kardeşim.
Tabii doğru diyorum ya. Şu kafamdaki şeye bak ya. Şuna bak ya. Şuna bak, hiç yakışıyor mu bana ya? Ya ne yapıyorsunuz ya? Siz ne yapıyorsunuz ya? Tarımcılığa mı başladınız? Saçmalamayın. Hey, kimse yok mu? İmdat! Kimse yok mu? Bir tane köylü yok mu?
Kardeşim sanırım burada kimse yok.
Nasıl kimse yok ya? Bence biri vardır. Uf, ne kadar küçüğüm. Minecraft dünyasına hiç yakışmıyorum. Çok küçüğüm ya. Hiçbir yerden atlayamıyorum.
Ya babama bak, 2 metre olmuş, eve giremiyor.
Baba sen oraya nasıl gireceksin?
Ya bu evler ne kadar küçükmüş be.
Saçmalama ya, saçmalama. Aha, aha. Ha, köylü, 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 köylü.
Hı?
Dur, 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 dur. Sana bir şey sormamız lazım. Dur, dur, dur. Tamam, tamam. Ya adamı niye tarlasına gittiniz? Adam şimdi sinirlendi ya. Adam sinirlendi ya.
Benim gibi çiftçi oldu o da.
Dur, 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 sana bir şey söyleyeceğim. Ya bizi bir dinlesene, bizi bir dinlesene ya abi ya. Tam dur. Burada büyük mavi bir canavar. O benim kız kardeşim, evet. Büyük mavi dişli bir canavar gördün mü acaba?
Tabii ki de vardı da yani uzun zamandır görmedik.
Görmediniz mi? Tabii ki de mi vardı? Bir dakika. Nasıl uzun zamandır görmedin? Varsa vardır, yoksa yoktur. Biz ünlü dedektif Lia ve ekibi olarak onun peşindeyiz ya. Nereye gidiyorsun Eymoş? Bir dur yerinde ya.
Ben korkmaya başladım. Bak bu köylü hiç normal değil.
Normal değil. Biz normal miyiz? Bir baksana bizim tipimize. Şöyle bir bak bakayım. Biz normal miyiz? Bir bak bakayım.
Ben gayet normalim. Kafamda çiftçi şapkamla tarlama eker biçerim.
Köylü köylü bana bak bana. Baba sen konuşsana. Köylü köylünün derdinden anlar. Sen de köylüsün. Konuş onunla.
Ya emmi ya bu Shin Sonic Min Sonic diyorlar. Gerçekten doğru mu?
Eyvallah eskiden vardı da şimdi yok, nerede bilmiyorum.
Aa nerede bilmiyorum. Peki onu bulabileceğimiz bir izmiz bir şey yok mu? İz falan vardır belki. Bir iz, bir ipucu.
Ya izi bulabilirseniz anca madende bulursunuz.
Madende mi buluruz? Ne alaka maden? Eymoş ne alaka? Eymoş nerede? Ne alaka maden Eymoş?
Kardeşim, az bir gelsene.
Geliyorum geliyorum. Maden. Ben madene falan gitmem.
Oğlum ne madeni, bu köylü niye bu kadar komik konuşuyor?
Ben de anlamadım yani. Garip. Geliyor geliyor, dursun çıkarma. Tamam siz çok iyi anlaştınız. İkiniz çok iyi oldu. Ama biz gerçekten Shin Sonic'i arıyoruz. Onu bulup gitmemiz lazım. Bir onu bir yenmemiz lazım da.
Ya çocuklar hadi siz gidin, ben şu emmi ile biraz çay içeyim ya.
Allah Allah. İyi tamam, maden dedi. Gelin üçümüz madene gidelim. Ne diyorsunuz?
Gel gel hele gel, çay içelim biz seninle.
Hadi siz gidin, siz gidin, siz gidin. Maden nerede ya? Maden nerede ki?
Hadi bye. Kardeşim maden maden. Abi bir dakika şurada bir şey olabilir. Benden gel.
Gelelim gelelim gelelim, o madeni bulacağız. İyi de benim 14 tane elmam var. Ben bunu ayakta duramam ki ya.
Kardeşim sana elma da toplarız.
Ya bana bir yolluk molluk bir şey yapsaydı şu emmi ya. Of ya.
O emmiye var ya şimdi geri döneceğiz zaten biz, bekle sen.
Bir dakika bir dakika, madene gitmemiz için bize ekipman lazım Mia. Şimdi bu ağaçları kırıyoruz, tamam mı ablacığım? Gel gel yanıma. Ağaçları kır. Önce kazma, sonra ne lazımdı ya? Ne lazımdı? Kılıç. Sonra ne lazımdı? Eymen bir şeyler söyle.
Balta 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 lazım.
Balta. Heh, balta lazım. Ne vuruyorsun ya? Sen ne ara bunu yaptın ya? Tamam ver o elindekini ya da o sende dursun. Tamam bir dakika, ben şuradan şunları yapacağım. Tahtalar. Şuradan çubuk yapacağım. Sonra hemen bir tane kazma yapmamız lazım. Tamam kazmamız tamam. Başka ne lazım? Hemen başka ne lazımdı ya? Kılıç. Tamam kılıç da yaptık. Tamam daha çok daha çok balta yapmam lazımdı ya. Balta balta balta.
Ben yaptım kardeşim, ben yaptım.
Bana da yaptın mı? Bana da yaptın mı?
Dur sana da yapıyorum, sana da yaptım.
Ya bana yapmadıysan niye yaptım diyorsun ya? Tamam şunlardan çubuk yaptık.
Yaptım la yaptım, al al.
Yaptın mı? Ver. Ver ver ver, ver. Tamam tamam. Oho hem de taş. Lan nereden taşı buldun lan?
Oğlum taşı bulmak bizim işimiz lan, bizim kafamız taştan.
Tamam bu hazır, bu hazır, bu da hazır. Şimdi bize bir de şey lazım, zırh mırh lazım ama ya belki köylü de vardır. Hiç istemedik. Emmi de vardır bence, bize yardım eder.
Ha doğru diyorsun aslında, emmi de olabilir, gidip bir sorsak mı?
Bence gidelim gidelim. Mia sen ne diyorsun? Evet sen başından beri öyle demiştin zaten. Gel gidelim. Ya bence var ya kesin emmi de vardır. O bize kesin yardım edecek şimdi, görürsünüz. Hadi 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 hadi. Oh, lan lan.
Hadi hadi. Lan.
Lan baba köy yanıyor. Köy yanıyor İmoş. Baba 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 baba.
Çocuklar köy yanıyor köy.
Neredesin baba, neredesin?
Buradayım burada.
Ne oldu, ne oldu bu köye, ne oldu?
Ya, Shin Sonic midir nedir geldi yaktı bütün köyümüzü.
Nerede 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 Shin Sonic?
Oha.
Hani aa! Aa! O ne lan? O ne? O ne? O ne?
Bak görüyor musunuz orada orada orada.
O ne? O ne? Lan o ne kadar büyük. Lan İmoş ne kadar büyük oğlum o.
Oğlum lan bu evrende çok büyük.
Oh, oh, oh. Mia, Mia buraya gel. Mia buraya gel. Ne yapıyor oğlum? Ne yapıyor oğlum? Delirmiş bu.
Vuruyor.
Buraya gel çabuk, buraya gel. Çabuk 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 çabuk. Sen niye oraya gidiyorsun ya?
Bakayım kaçalım.
Niye oraya gidiyorsun?
Kaçın kaçın. Kaçın.
Ne kaçın? Kaçın mı? Nereye kaçıyoruz? Emmi?
Kaçın çocuklar.
Aa geliyor.
Kaçalım.
Lan geliyor geliyor geliyor.
Evet kaçalım.
Lan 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 gelme. Seninle var ya öyle pis görüşeceğiz ki. Bak seni nasıl yeniyorum. Oğlum kaçın lan geliyor. Lan lan.
Çocuklar kaçın
Kaçın.
Ev neredeydi?
koşun.
Ev neredeydi? Eve doğru gitmemiz lazım. Ev nerede?
Tam ters yönde, tam ters yöndeydi.
Aa, bilmiyorum. Ya ters yönde. Nasıl gideceğiz?
Şuradan dolaşak.
Dolanalım. Tamam dolanalım.
Şuradan dolaşın.
Koşun. Koşun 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 koşun. Eve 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 Evi. Koş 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 koş. Allah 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 Allah, yaptığımız şeyler hiçbir işe yaramadı.
Allah.
Hiçbir işe yaramadı. Bunlarla mı savaşacağız?
Eve girin, eve girin, eve girin, koşun.
Kapı, evin kapısı yok. Evin kapısı yok. Allah kahretsin ya. Burada kalamayız, burada kalamayız, burada kalamayız. Burada kapı yok.
Ne yapacağız o zaman?
Ne yapacağız, ne yapacağız, nereye gideceğiz?
Burası hiç güvenli değil. Saçmalamayın. Var ya o bir tane pençesini bir atar bu evi paramparça yapar. Manyak mısınız siz?
Bir dakika, bir şey soracağım.
Ne? Sor sor sor.
Madem evimizdeki eşyalar gelmiş, baba kendini savunmak için hiçbir şeyin mi yok muydu?
Evet, hiçbir şeyin yok mu?
Olmaz mı, olmaz mı? Koşun, bilgisayar odama koşun.
Bilgisayar odasına mı? Tamam koşalım.
Bilgisayar odasını.
Bilgisayar odası ne alaka ya? Bilgisayarımız bile yok. Bilgisayar odası diyorsun ya.
Ya koşun işte, dinlesenize beni.
Ya tamam iyi tamam geldik. He, ne oldu? Ne oldu? Hiçbir şey yok.
Ay, nerede?
Dur dur, şimdi burada bir şeylerim vardı benim, çıkartacağım.
Hadi çıkart baba, ne çıkartacaksın ya?
Çıkartıyorum, çıkartıyorum, işte bu.
Ne? Ya bu ne lan?
O ne lan?
Bu ne baba? Tahta baltayla mı savaşacağız?
Baba sen bizle dalga mı geçiyorsun?
Tahta balta.
Of of of, ne yapacağız arkadaşlar? Bu evden ben kaçıyorum. Geliyor musunuz, gelmiyor musunuz?
Geliyoruz, geliyoruz.
Çabuk çabuk.
Kesinlikle geliyoruz.
Tamam, Shin Sonic'le savaşmamız için bize ne lazım? Zırh lazım kesinlikle. Ve bir sürü silah.
Aa.
Belki elmas balta. Elmas balta işe yarar mı?
Yarar da emmi nerede baba? Emmi'yi ne yaptın?
Emmi ne yaptın ya Emmi?
Emmi Shin Sonic götürdü.
Götürdüm mü ya?
Anam.
Tamam bir dakika. Elmas nereden bulunur? Madenden. Maden nerede? Biz girmiştik. Biz madene hiç girmedik. Lan, maden nerede? Nereden bulacağız? Biz Minecraft'ta nasıl kasılacağız ya? Biz Minecraft bilmiyoruz ki.
Kardeşim maden Minecraft altına kazdığım her yerdir.
Tamam o zaman alta doğru kazacağız. O madeni bulacağız. Elmas bulmamız lazım. Elmas zırh, elmas ekipmanlar. Belki ne bileyim daha güçlü Minecraft ekipmanları yok mu? Çok güçlü bir şeyler.
Yani hiç bilmiyorum, aklıma gelmiyor benim.
Mızrak yapalım, ne bileyim çok büyüktü. Ok yapalım, ok.
Yapalım, yapalım, yapalım. Ben hemen maden iniyorum.
Tamam hadi hadi baba koş. Mia benim peşimden gelin çabuk. Tamam şimdi burada kasılıyoruz. Herkes elmas bulmaya çalışsın, tamam mı? Elmas. Hedefimiz elmas bulmak, tamam mı?
Tamam. Tamam, tamam, tamam.
Ama burada çıkmaz. Daha da aşağı gitmemiz lazım. Daha da baba, daha da.
Hadi çocuklar çalışın, çalışın.
Aşağı inin, aşağı inin, merdiven. Oh lan burada elmas var. Elmas. İlk elmasımı buldum. İlk elmasımı buldum.
Allah.
Benimdir, benimdir.
Kardeşim onunla kazma, onunla kazma, onunla kazma.
Neyle kazacağım ya? Başka şeyim yok ki.
Al bununla kazacağım, bununla, bununla.
O ne? Lan demiri ne ara buldun ya? Sen ne kadar hızlı... Lan bir dakika, 3 tane.
Ben bulurum.
Lan bir elması 3. Aa! Burada daha çok var. Burada daha çok var. Burada daha çok var.
Allah.
2, 3, 4, 5, 6. Of, zırh yapmak için daha çok ihtiyacım var. Baba sen hiç elmas buldun mu?
Buluyorum, buluyorum. Bir dakika, bir dakika, kazıyorum.
Ya kazıyorum ne ya?
Aha, al, al, al.
Kazıyorum ne ya? Tamam ben de 11 tane var ama daha çok lazım.
Kardeşim gel, gel, gel.
Heh, söyle.
Yukarıda var, yukarıda var.
Nerede var ya? Nerede var ya?
Ben şurada görmüştüm. Bak niye bulmuş, babam da bulmuş.
Nerede buldun? Lan burayı nereden buldunuz?
Bulurum ben, bulurum.
Anam burada bir sürü var.
Maden işçisiyim be ben.
Ya bana bir garip geldi bu kadar madenin bir arada olması. Size hiç garip gelmedi mi ya?
Belki de bu dünyadan dolayıdır.
Allah Allah, ne bir gariplik var ama neyse ya. Ne sanki biri bizim bunları buldu.
Kardeşim.
He, ne oldu?
Shin Sonic mavileri sever. Bu yüzden her yerde elmas var.
Aa anladım. Her yer elmas dolu. Tamam bu bizim işimize gelir. Bütün elmasları alıp zırh yapma vakti.
Ben yaptım bile.
Ben de yapmaya gidiyorum. Tamam kazmayı da aldım. Ben hazırım. Siz de hazırlanmışsınız. <laughs>
Kardeşim, kardeşim elimde ne var? Şuna bir bakar mısın?
Oo bu neymiş ya? Bu ne? Üçlü mızrak. Bakayım şöyle bir Hop aha ya mızrak orada kaldı Eymoş. Nasıl alacağım onu?
Dur bekle, belki geri dönen büyüsünü bulurum.
Ya of tamam boş verin, bunlarla da yenebiliriz. Bence savaşmaya gidelim. Ne diyorsunuz?
Ama hadi yukarı çıkalım o zaman.
Oo Mia'ya bak ok yapmış. Bence ok yapmamız lazımdı ya. Ne diyorsun Eymoş? Ona uzaktan vurabiliriz. Ateşli ok yapalım.
Biz ya, evet haklısın haklısın.
Evet.
Ben burada yapayım, sen de şu blokları al yukarı çık.
Tamam tamam yukarı çıkıyorum ben. Sende var mı blok? Bende var.
Var var, bende var.
Hadi yukarı gelin. Yukarı yukarı yukarı. Koş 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 koş. Hepiniz almışsınız. Hani bana?
Bana yok.
Kardeşim kardeşim al sana şu, al sana şu, nasıl yok ya, attım ya.
Bunlar ne ya? Kim aldı ya? Benim arbaletim biri aldı ya. Tamam. Lan bu ne? Ne güzel bir şeymiş. Nasıl çalışıyor bu? Hop şöyle at.
Aha basıyorsun sonra atıyorsun.
Lan kim attı bana lan? Kim attı?
<laughs>
Hop şöyle atıyorum. Tamam çalışıyor. Tamam bunlarla savaşabiliriz. Zaten 4 kişi ona ok atarsak büyük bir ihtimal bayılır.
Peki tamam da onu nerede bulacağız biz?
Köyde değil mi ya? Köyde değil mi sonuç olarak şu an?
Gidip bakalım mı?
Gidip bakalım, yapacak bir şey yok. Ne taraftaydı ya? Biz evin ne tarafındayız? Arkada mıyız?
Ha şurada şurada arkadayız. Arkadan maden kazdık, önüne gidiyoruz şimdi.
Hiç onunla yüzleşmek istemiyorum ama hiç aslında yanına gitmek istemiyorum. Aslında bu zamana kadar yenebilirmişim gibi geldi ama bu diğerlerinden daha büyük Eymoş.
Kardeşim lan bir dakika <laughs> nereye düştüm lan?
<laughs>
Neyse kardeşim, bu evrende var ya Shin Sonic'i yeneceğiz.
Bence hiç yenemeyeceğiz ama neyse hadi deneyelim. Aslında hiç gitmek istemiyorum ama sanki bu zamana kadar onu yenebilirmişim gibi geliyordu. Ama bu çok büyük Eymoş.
Kardeşim bak bu evrende de onu yeneceğiz. Tüm evrenlerde bu Sonic'lerin soyunu kurutacağız.
Bütün evrenlerde o Sonic'lere karşı... Ya ben daha buraya çıkamıyorum ya. Buraya çıkamıyorum. Nasıl yeneceğim onu ya?
Kardeşim merak etme, tüm Sonic'leri var ya yok.
Aha, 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 orada orada.
<laughs> Orada kardeşim.
Çok yaklaşmayın.
Çocuklar orada.
Çok yaklaşmayın.
Orada.
Uzaktan uzaktan sıkın uzaktan. Hop tamam bir tane daha bir tane daha. Hadi baba sık sık sık.
Hadi lan.
Ay ya sanki hiç işe yaramıyor ya.
Aa, sıkamıyorum.
Hiç işe yaramıyor ya. Kim TNT atıyor?
Oğlum lan TNT patlatıyor.
Kim TNT atıyor? O mu atıyor?
Evet.
Ya bizim sıktıklarımız buna işe yaramıyormuş gibi geliyor. Eymoş bu nasıl bir alet ya?
Lan hem de çok korkunç bu. Bana doğru geliyor.
Ah, ah. Aa, kaçın. Hayır işe
Kaçın kaçın, geri
Kaçın.
yaramadı. İşe yaramadı.
çekilin, nereye kaçın?
Çocuklar geri kaçın.
İşe yaramadı ya. İşe yaramadı. Kapısız evimize geri dönüyoruz ya. Şaka gibi ya. Şaka gibi ya.
Hayır.
Gelme. Gelme. Gelme kaçın. Ne bakıyorsunuz? Kaçsanıza be.
Kaçıyoruz ya kardeşim.
Eve eve çabuk eve girin.
Eve diyor, eve diyor. Evde bir tane bile kapı yok. Eve diyor. Adama bak sen ya. Ya bu ne oğlum? Bu ne ilkel bir alet. Bununla nasıl yenebiliriz ya? Bu ne oğlum?
Ya harbiden ya ne yapacağız, bunlar arbaletmiş bir de.
Yok yok buna. Ya baba yok mu senin hiç sulan? Ya bunu kim yaktı ya? Kim yaktı bu adamı?
<laughs> Niye yaptı?
Kim attı lan bana o?
Ya Mia yapmasana dur. Baba sen de hiç böyle gelişmiş bir alet yok mu ya?
O zaman benimle gelin. Çabuk odama koşun.
Odana mı koşalım? Ya bak eğer bir şeyin vardı da başından beri bize vermiyorsan var ya. Bak Eymoş ben delireceğim bu adam yüzünden.
Acaba neyi vardı?
Neyin var ki? Neyin var? Ben anlamadım. Neyin var?
Şimdi şuradaki sandığı açın çocuklar ya.
Hangi sandık ya? Bir dakika açıyorum. Oha baba!
Lan.
Oha baba. Oha baba.
Yuh sana.
Yuh sana, puh sana, al bunu ya. Al al hepsini al. Al bunları da al.
Oğlum Allah Allah.
Bunları da al. İnanamıyorum, Oha.
Bak aşağıda da mermilerini koymuş.
Bir dakika, bir dakika, hangisi daha güçlüdür? Vartorn mu? Bunu mu alsam acaba? Ben bunu alacağım. Bunun mermisi de.
Hepsini aldım ben bir tane.
Ya bunun mermisi hangisi Vartorn'un mermisi?
Hepsinden al kardeşim, doldur envanterini.
Ya oradan bakın işte yazıyor.
Tamam, hepsinden ikişer tane alıyorum. Ya oğlum çok almayın ya. Bana da bırakın ya. Tamam, aldım.
Kardeşim ben hepsini aldım.
Tamam, şimdi ben bunu nasıl dolduracağım?
Şimdi oradaki şarjörü içine takacaksın.
Bir dakika. Aha, mermi dolduruyorum. Doldurdum. Tamam, bir sıkayım. Aha, işe yarıyor, işe yarıyor. Tamam.
Oo.
Güzel güzel güzel. Sizinkiler nasıl? Ne durumda?
Müthiş durumda.
Baba sende ne var?
Bende de bu kocaman silah var.
Mia bak bize doğru tutma onu, tamam mı ablacığım? Bize doğru tutma. Ya bak camları da...
Hii, kardeşim.
Aa, camları da kırıyor.
Beyze sıkmayın.
Tamam.
Beyze sıkmayın onu.
Tamam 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 doğru. Ya bana niye sıkıyor ya? Bana sıkıyor ya baba ya.
Şakası ondan için bak.
Kardeşim.
Efendim canım, efendim söyle.
Şimdi sen bu sniper'ı alıyorsun.
Ben bu...
Sonra cama çıkıp Sonic'i izliyorsun.
Aa doğru. Tamam bir dakika. Cama çık. Şuradan cama çıkıyorum. Bakıyorum. Ay hani?
Bak bakayım.
Yok yok yok, burada yok. Mia dur sıkma. Yok.
Görünmüyor.
Görünmüyor görünmüyor. Gelir belki, bir dakika bakacağım. Aha aha bir dakika, geldi geldi, görüyorum.
Ha gidiyor.
Sıkayım mı? Sıkayım mı? Aha bir tane sıktım.
Sık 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 vallahi sık.
Bir tane daha sıktım. Ya oğlum işe yaramıyor lan. Yakından mı sıkmamız lazım acaba?
Ya, yakına gitmemiz lazım.
Ne diyorsunuz?
Hadi gidiyoruz, hadi gidiyoruz buradan.
Koşun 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 koşun. Ya bu zaten uzaktan çok zor ya. Uzaktan çok zor asker. Asker hazır mısın? Shin Sonic'i bugün yeniyoruz. Hazır mısınız?
Bugün Shin Sonic'i yeniyoruz.
Yeniyoruz. Bugün Shin Sonic'i yeniyoruz. Evet askerler. Gitmeden önce size bir motivasyon konuşması yapmak istiyorum. Bugün burada, ya bir dakika bir sıkmayın ya. Bugün burada beraber Minecraft'a gelip Shin Sonic'i yenecek miyiz?
Yeneceğiz.
Yeneceğiz.
Mia yenecek miyiz ablacığım? Evet tamam. Hepimiz sinirliyiz. Hepimiz gerginiz. Evimizi kurtaracağız ve gerçek evimize geri döneceğiz, tamam mı?
Ben hazırım şefim.
Tamam o zaman koşun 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 koşun, önümden koşun. Aha. Aha, aha.
Allah.
Orada biraz uzaktan sıkayım, biraz uzaktan. Şöyle biraz sıkayım.
Çakal.
Hah, tamam. Şimdi bir dakika yakında gidin, bir dakika. Operasyon dağılın. Çok uzaktayız. Hayır hayır hayır, o kadar değil, o kadar değil. Şey yapmamız lazım, dağılmamız lazım. Asker dağıl. Sık sık sık, bir dakika, yakında, daha yakında gidelim. Daha yakında, daha yakında.
Hadi.
Koşun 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 koşun, sıkmayın.
Koşun çocuklar, koşun koşun koşun.
Buradan mermiler işe yaramıyor.
Hadi kardeşim.
Buradan işe yaramıyor. Buradan işe yaramıyor. Yakınından sıkmamız lazım. Gel buraya Shin Sonic, gel buraya. Sık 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 sık.
Aa, işe yarıyor.
Vurun. Sıkın çocuklar.
Dur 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 dur. Bana sıkıyorsun. Bana sıkıyorsun. Ay canım çok azaldı ya.
<laughs>
Biri bana sıktı ya. Kim o? Vur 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 vur. Hadi yenebiliriz.
Vurun.
Lan kaçıyor kaçıyor.
Vurun çocuklar.
Kaçmasına izin vermeyin. Kaçmasına izin vermeyin. Sık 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 sık.
Vermiyorum, vermiyorum.
Allah! Ya oğlum mermi çok çabuk bitiyor ya.
Hadi lan.
Çok çabuk bitiyor mermi. Tamam tamam, doldur doldur. Aa, dibime geldi. Bana saldırıyor. Aa, bana saldırıyor. Bana saldırıyor. Aa, Öl artık öl, Allah cezası.
Aa, çocuklar bana saldırıyor.
Bana da saldırdı.
Kardeşim.
İki kalbim kaldı. İki kalbim kaldı. Ne oldu Eymoş?
Kardeşim neredesin?
Ya iki kalbim kaldı. Savaşıyorum, bana vurma. Arkamda arkamda. Mermi bitti.
Kardeşim uzaklaş, cepheden uzaklaş.
Uzaklaşıyorum uzaklaşıyorum. Cepheden uzaklaşıyorum. Dikkat dikkat, cepheden uzaklaşıyorum.
Babamla milyonlar oyalarken baksana ne buldum, hadi bunu kullanabiliriz.
O ne? Bana ver, o ne? O ne? Ver bakayım bana.
Minigun minigun doldur çabuk.
Oh, minigun bir dakika, dolduruyorum dolduruyorum. Canım çok az. Tamam dol artık. Dol, ne yavaş dolan bir şeymiş bu ya.
Oo, 40 saatte dolmuyor.
Tamam. Tamam tamam, doldu galiba, sık. Aa! Oha bu ne? Emoş sana vurdum ben şey, çekil.
Oha.
Aa! Oğlum bu niye?
Oha.
Ya bu niye sıkmıyor ya? Bu niye?
Yardım edin çocuklar.
Aha, aha bitti. Bitti. Allah mermisi bitti. Bunun mermisini doldurmak var ya 10 saat sürer. Mermim bitti. Ben mermimi fullledim. Sizinki ne durumda?
Ben de fullledim.
Gidin önden, arkadan dağılalım, birbirimize sıkmayalım, tamam mı? Ben soldan
Koşun. Koşun çocuklar.
Tamam tamam.
saldıracağım. Siz sağdan saldırın. Aha burada burada. Vur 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 vur.
Aha.
Baba önüme geçme.
Oo, minigun çok güçlü.
Baba çekil. Allah minigun çok güçlü de mermisi. Lan kaçıyor. Kaçıyor, bir dakika. Kaçmasına izin vermeyin.
Geri püskürtüyoruz.
Gel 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 gel.
Koşun çocuklar, gidiyor.
Lan niye kaçıyor? Ne oldu?
Hadi lan hadi.
Ne oldu Shin Sonic? Ne oldu? Öyle kaçarsın işte ha? Kaçarsın. Gel buraya.
Hadi hadi kovalayın.
Oğlum nereye gidiyor? Dur. Ya bunun ne kadar canı kaldı ya? Ne kadar canı kaldı?
Hah, gel lan buraya.
Saldırma!
Ah.
Oh, lan lan. Aa, yok oldu. Yok oldu. Vallahi yok oldu.
Ah.
Yok oldu. Gördünüz mü?
Kardeşim.
Dur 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 dur, sıkma. Başım patladı ya. Yeter ya. Bu nasıl bir silahmış? Car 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 ya.
Of yeter valla.
Ya sıkma şunu, bırak. At at at. Babama geri ver. Baba al şu silahları ya. Al.
Verin bana onları geri. Verin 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 verin.
Al al al. Zaten kafam şişti. Bir dakika.
Kardeşim, kardeşim.
Oğlum yendik lan Shin Sonic'i, yendik lan.
Yendik, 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 şişirdik, şişirdik.
<laughs> Hani yenemezdik? Hani yenemezdik? Hani yenemezdik? Hani yenemezdik? Bana inanmayanlar ne oldu?
Oğlum, kimse kimse yenemezsin demedi.
Ne oldu? Ne oldu? Hayır dediniz ya. Siz sen bebek halinde dedin, o Shin Sonic'i yenemezsin dedin ya.
Tamam onlar geliştirmeydi kardeşim.
Yok, kimse öyle bir şey demedi.
Demediniz mi öyle bir şey? Mia dediler ya, hatırlamıyor musun? Evet bak dediniz ama yendim. Neyse, minecraft evreninde Shin Sonic'i yendiğimize göre diğer evrenlerde hala bir Shin Sonic var. Sakın bunu unutmayın. <laughs> Efendim?
Kardeşim. Muz cebimde, hadi eve geri dönelim.
Ben de onu soracaktım ya. Biz eve nasıl geri döneceğiz ki?
Tabii ki de nasıl geldiysek öyle.
Ya bizi yanlış bir yere ışınlarsa?
Yok yok, Atatürk ne demiş, geldikleri gibi giderler demiş, hadi geri dönelim.
O zaman geldikleri gibi giderlerse biz de geldiğimiz gibi eve geri döneriz.
Ha bu arada Emmi'yi de gördüm bak, şurada oturuyordu.
Emmi ise tamam, hadi boş verin Emmi ya. O zaten buranın adamı. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bu videoya like atmayı unutmayın, tamam mı?
Yorumlara Shin Sonic yazın.
Abone olan herkese muz muz. Belki siz de ışınlanırsınız.
Bay bay.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.